İmam Hatip'i seviyorum çünkü.
Ortamı çok samimi.
Teşekkürler. İmam Hatip'i seviyorum çünkü.
Çünkü beni her konuda geliştiriyor ve bu da benim gelişmemi sağlıyor.
Teşekkür. İmam Hatip'i seviyorum çünkü.
Gezi programları çok sık kullanılıyor.
Teşekkürler. İmam Hatip'i seviyorum çünkü.
Çünkü İmam Hatip'teyken rahat hissediyorum hani başörtü açısından her alanda. Ayrıca İslam'ımı istediğim gibi yaşadığım için ve saygı duyulduğum için seviniyorum.
Teşekkürler. İmam Hatip Lisesi'nde okumayı seviyorum çünkü.
Burada gördüğümüz eğitim kalitesi diğer okullara göre daha iyi çünkü.
Teşekkürler. İmam Hatip'i seviyorum çünkü.
Arkadaşlarımı, öğretmenlerimi, derslerimi çok seviyorum.
Sağ ol, teşekkürler. Merhaba, bize kendini tanıtır mısın?
Merhaba, Rümeysa Şimşek ben. 2018 Maltepe Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. İmam Hatip'i seviyorum çünkü İmam Hatip'te olmanın bir ruhu var.
Teşekkürler. Bize kendini tanıtır mısın?
Ben Zeynep Alan, bu okulun 2022 mezunuyum. İmam Hatip'i seviyorum çünkü derslerimize ek olarak spora ve sanatta da bize yol gösteren bir kurum.
Teşekkürler. Bize kendini tanıtır mısın?
Adım Sude Nur Şimşek, okulumuzun 2022 mezunuyum. İmam Hatipli olmayı seviyorum çünkü burada olmanın bir onuru var.
Teşekkürler.
İmam Hatip'te çalışmayı seviyorum çünkü.
Çünkü İmam Hatip'teki öğrenciler çok saygılı, sevgili, şefkatli ve daha samimi geliyorlar bana açıkçası. Gerçi tüm öğrencilerim samimi geliyor ama İmam Hatip'te bir başka tabii bu. Onun dışında sınıf mevcutlarının az olması, çok sakin olması hiç yorulmadan çalışmamı sağlıyor. Bunlar.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun. İmam Hatip'te çalışmayı seviyorum çünkü.
Çünkü her gün yeniden doğuyorum.
Teşekkür ederiz hocam. İmam Hatip'te çalışmayı seviyorum çünkü.
Çünkü bu çocukları çok seviyorum.
Teşekkür ederiz hocam. İmam Hatip'te çalışmayı seviyorum çünkü.
Çünkü peygamber mesleği, peygamber mesleğine talibim. İmam Hatip, İmam toplumun önünde giden önder, rehber, lider kişi demektir. Biz burada çift kanatlı kuşlar yetiştiriyoruz. Onların bir kanatları dünyaya açılıyor, bir kanatları ukbaya açılıyor. Bu okulda hem din ilimleri öğreniyorlar, hem fen ilimlerini öğreniyorlar. Bu okulda çalışmak bana inanılmaz keyif veriyor. Ben İmam Hatip mezunuyum, eşim aynı şekilde. Çocuklarım da İmam Hatip mezunu. Ben çok mutluyum. Çocuklarımın İmam Hatip mezunu olması da beni çok mutlu ediyor. İnşallah çok güzel yerlere gelecekler. Ama tabii bizim için önemli olan dünya değil, ahiret mutluluğu. İnanıyorum ki buradan aldıkları eğitimler çocuklarımıza aynı zamanda ahiret mutluluğu da getirecek. Hep beraber sevelim diyorum.
Teşekkürler hocam.
İmam Hatip Lisesi'nde müdür olmayı seviyorum çünkü.
İmam Hatip Lisesi'nde müdür olmayı seviyorum. Çünkü bir İmam Hatip Lisesi mezunu olarak en çok mutlu olduğum yerde, en çok mutlu olduğum arkadaşlarımın içerisinde en sevdiğim işi yapıyorum. O yüzden çok mutluyum.
Sağ olun hocam. Teşekkür.